Başladı.
Selam. Herkese bugün mübarek olsun. Kadir gecemiz.
Bak ne güzel söylüyorsun. Ben yapamam o işi. Söyle.
Tamam. <laughs> Herkese buradan selam. Evet, bir gün çevreyiz. Bunu göreyiz.
Güzel anacığım, beni de kabul eyle güzel Allah'ım. Sen mezarında rahat uyu anam, uyu anam. Ben geleyim yanına güzel anam, seni ziyaret eyleyeyim anam. Bir bayram günü, bir cuma günü, bir cuma günü. Sen hakkını helal eyle bana güzel anam. Emdiğim sütlerin beni gözetledin, beni büyüttün anam. Hakkını helal eyle anam, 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 anam. Evlatların sana kurban güzel anam. Evlatların sana kurban güzel anam, anam. Abi bitirdim onu da.
Abi bir tane şiir şöyle.
Şiir.
Cezbeli. Cezbeli cezbeli.
Cezbeli cezbeli.
Hadi.
Seydamı görünce murad erdim. Uyandı gafletten uyuyan kalbim.
Nerede çıktı bu ilaç?
Şu garibi kabul eyle sultanım. Yaralarım azdı, sarmaya geldim. Şu garibi kabul eyle sultanım. Yaralarım azdı, sarmaya geldim. Doğdu güneş gibi üzerimize. Şu kötü halımı aldı götürdü. Bir kıvılcım ateş düştü gönlüme. Şu kötü halımı ey, aldı götürdü.
Uçan gibi.
Şimdi seven var, şimdi mi gitti? Ne gitti yapsın?